Herkese merhaba. Benim bulunduğum yerde on iki Ağustos akşamı. Hazır fırsat bulmuşken e, kısa bir video yapmak istedim yine Amerika gündemiyle ilgili. E, son günlerin en önemli gelişmesi e, başkan adayı, Demokrat Parti'den başkan adayı Joe Biden'ın e, başkan yardımcısı adayını açıklaması, seçmesi oldu. Kamala Harris. Bu ismi Amerika'da bile bir sürü insan yeni duymuş olabilir. E, ben birkaç sene önce Senato'daki e, ve yüksek profilli diğer oturumlarda, canlı yayınlanan oturumlardaki güçlü hitabeti ve sorgulamasıyla e, tanımıştım bu kadını ve kim diye merak edip e, bakmıştım. Bir kitabı da çıkmıştı hatta o dönem. E, zaten kendi hayatıyla ilgili kitap yazan siyasetçiler genelde e, yüksek, e, daha yüksek hedefleri olan kişiler. İşte Hillary Clinton da yazmıştı daha önce, diğer isimler de. Bu kitaplar zaten böyle çok e, çok samimi açıklamalardan çok kendilerini biraz övme, parlatma çabası. Ama yine de etkileyici bir profildi. Yani e, göçmen bir ailenin çocuğu olarak yükselmiş, savcı olmuş, e, daha sonra senatör olmuş, azınlık, yani beyaz olmadığı için azınlık sayılan bir kadın. Ama aslında e, azınlık deyince akla hemen herkesin e, eğitimsiz ya da daha fakir olabileceği geliyor insanların. Ama o kitapta da görmüştüm. E, Kamala Harris'in yanılmıyorsam Ee, Hindistan'daki büyük e, dede, dedesi, daha doğrusu dedelerinden birisi diplomat, yani elit bir aileden geliyor. Zaten annesi de Berkeley'de doktora yapmış. Babası da Jamaika'dan gelmiş. E, böyle melez bir kadın. E, annesi e, başarılı bir ve aktivist bir insanmış. Dolayısıyla çocuklarını da idealist ve aktivist olarak yetiştirmiş. Anne baba ayrıldıktan sonra bir süre Kanada'da yaşamışlar. Sonra Amerika'ya geri dönmüşler. Hukuk kariyeri yapmış. Kamala Harris, um, Amerikan Demokrat Parti'den başkan aday adaylığı için yarışırken e, tabii herkes birbirinin eksiğini gediğini bulmaya çalışıyor. O dönemde e, savcıyken çok sıkı, sert, demokrat olmayan politikalar izlediği, yani insanları çok kolay e, gözaltına aldırttığı vesaire gibi e, işte çok kolay, e, sert politikalar izlediğine dair eleştiriler olmuştu. Ama sonuçta bir savcı zaten, yani hani e, insan hakları aktivisti olmuyor savcılardan. Neyse, e, genel olarak yani hitabeti güçlü, çok iyi sorular soran, karşısındaki rakibi gerçekten e, ezip geçen, böyle demir yumruğu olan bir kadın adeta. Zaten şimdi kendisini aday olarak, daha doğrusu başkan yardımcısı adayı olarak gösteren Biden'ı da münazarada, ilk münazarada e, Biden'ı bayağı bir zorlamıştı. Biden yetmişlerinin sonunda, Kamala Harris elli beş yaşındaymış. E, ve o zaman e, Biden'ın ta yetmişlerde işte Okul servislerinde ayrımcılık e, yapan, yani beyazlarla e, siyahları ayıran e, politikalarını eleştirmişti. Onlara destek verdiğini. Ta yetmişler altından tabii ki köprülerin köprünün altından çok sular akmış ama, geç, e, akmış ama e, yani politikada insanlar birbirleriyle ilgili bulabildikleri en ufak bir açığı bile kullanıyor. O dönem bence Biden'a haksız bir ırkçı eleştirisi yapılmıştı. Ama e, Biden da e, daha kendisinin hitap edemeyeceği kitlelere, daha genç, e, daha az beyaz, azınlık, işte kadın, e, bu kesime hitap etmek açısından onların oylarını alabilmek, e, özellikle siyahları sandığa çekebilmek açısından e, Kamala Harris'i seçti. Evet, Kamala Harris e, tam siyah sayılmaz ama kendisini siyahların içerisinde kabul ediyor. Zaten Amerika'daki bu yeni yaklaşıma göre e, siyah sayılmak için illa e, Afrikalı olmak gerekmiyor. Mesela e, Haiti'den ya da Karayipler'den gelen ya da hatta e, kahverengi olmak bile e, o beyaz e, tahakkümden e, hep, hep İngilizce geliyor kavramlara aklıma, o yüzden duraklıyorum. Sevmiyorum bunu da, işte discrimination diyeceğim. E, onu düşünüyorum çevirmeyi, o yüzden biraz duraklıyorum, kusura bakmayın. E, dolayısıyla yani e, böyle bir e, beyaz olmayan koalisyona hitap edecek, o topluluklara hitap edecek bir kişi olarak doğru bir seçim aslında. İyi bir hatip. E, kampanyayı da renklendirecek, daha doğrusu kampanyayı hareketlendirecektir. E, Trump için kim olursa olsun e, zaten sığ eleştiriler yapılacaktı, söz konusu olacaktı. E, karşıdaki zaten yani rakip belli. E, Kamala Harris e, aday olduğunda benim aklımdan şöyle geçti. Kime niyet, kime kısmet. iki bin on altıda Hillary Clinton'ın seçileceğine kesin gözüyle bakılmıştı. Hatta o gece yattığında herkes, özellikle Avrupa saatiyle, tamam artık işte Amerika ilk kadın başkanına uyanacak diye düşünüyordu ki bütün dünya şokla karşılaştı. O yüzden şimdi de her şey olabilir. Yani olmaz olmaz dememek lazım. Dereyi görmeden paçaları sıvamamak lazım. Ama e, Kamala Harris'in başkan aday, e, başkan yardımcısı adayı olması bile e, siyasi kariyerinin e, önünün açık olduğunu gösteriyor. Kim bilir, e, seçilirse belki Biden sonrasında e, Amerika'nın ilk kadın ve beyaz olmayan, e, koyu tenli, e, göçmen, anne babası göçmen e, ilk e, başkanı bile olabilir. E, dolayısıyla Hillary Clinton'ın ne düşündüğünü aklımdan geçirmiyor değilim. E, bu kadınlar her ikisi de, kadınlar hırslı olduğu zaman genellikle ah hırslı, e, şimdi hırslarından çatlıyorlardır gibi düşünüyor. Aslında erkekler de en azından o kadar hırslı. Ama bu da işte seksist, yani cinsiyetçi bir yaklaşım.
Bir kadın e, yüksek konumlara talip olduğunda hemen e, işte e, çok hırslı e, diye eleştiriliyor, sanki kötü bir şeymiş gibi. Erkekler için meziyet sayılabilecek özellikler kadınlar için dezavantaja dönüşüyor. Bu ayrı bir konu ama Amerika'da da insanlar maalesef bundan çekiyor. Hillary Clinton için de aynı şey söz konusu, Kamala Harris için de. Ama tabii ki ben aynı aileden, aynı soyisimden, adeta hanedan gibi yönetimlerin olmasına karşıyım her yerde. Hillary Clinton'ın da etkileyici bir profili ve kariyeri vardı ama yine de aynı soy isimli iki başkana ihtiyaç yok. O yüzden yeni isimlerin çıkması, özellikle farklı kesimlerin temsil edilmesi çoğulculuk anlamında önemli. Ee, Joe Biden'ın da e, kampanyasını de, e, olumlu yönde etkileyecek bir seçim. Kamala Harris'in e, özellikle Amerika'da sağlık sigortası konusu akıl almaz bir tartışma. Bilmeyenler için ne var bunda, ne sağlık sigortası denilebilir? Dünyanın en zengin ülkesinde acaba bütün vatandaşlarımıza bedava sağlık ücreti vermeli miyiz, vermemeli miyiz? Özel sağlık şirketleri mi e, olmalı tartışması yıllardır devam ediyor. Ve tüm vatandaşlara kayıtsız şartsız bedava sağlık hizmeti vermek sosyalist olmakla eş tutuluyor. Gerçekten böyle. Biraz abartı ama öyle. Yani bir anlamda yani Amerika e, sisteminin kuruluşu bu, buna dayanıyor. Yani büyük devlet mi, küçük devlet mi? Büyük hükümet mi, küçük hükümetten mi yanasınız? Dolayısıyla bu sağlık sigortası konusu çok çetrefilli. E, bu konularda aday adayıyken e, Kamala Harris çok net bir tutum sergileyemedi. E, ekonomi konusunda da nerede durduğu çok belli değil. Ama bence bunlar çok da önemli çünkü başkan yardımcısının bir anlamda sembolik bir tarafı var. Yine de başkan yardımcısının insan haklarına, e, azınlıkların haklarına duyarlı birisi olması olumlu etki yapacaktır politikalara. E, Türkiye'ye insanlar bunu sorabilirler. Sorularda da öyle bir şey görmüştüm, Türkiye'yi nasıl etkiler diye. E, elbette Biden gibi e, Amerika'nın yönetiminde daha önce aklı selim yönetiminde görev almış birisinin insan hakları e, sicili çok daha iyi ve bu konulara, dış politika, insan haklarına önem veren birisinin başkan olması Türkiye'deki baskıcı rejimin hoşuna gitmeyecektir. E, Türkiye üzerindeki baskıyı arttıracaktır Biden'ın e, e, NATO yanlısı, Batı yanlısı ve Amerikan liderliğini e, tekrar perçinleme ihtimali var. Ama tabii ki bu dört yılda Amerika alay konusu olarak e, kendi imajını bayağı bir zedeledi. E, dolayısıyla bu dört yılın telafisi e, çok kolay olmayacaktır. E, herhalde tarih kitaplarında vay be böyle bir dönem gerçekten yaşanmış mı? Yani Amerika ben seçilmezsem işte herkes Çince konuşacak tarzı, neredeyse Türkiye'deki işte Atatürk olmasaydı adınız Yorgo olurdu tarzı e, söylemlerin Amerika'da olabileceğini hayal bile edemezdik. E, hayaldi, Trump sayesinde gerçek oldu.
Ee, neyse dokuz dakika olmuş. Çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Diğer bir gündemde korona. Okulların açılışı genellikle online eğitim şeklinde olacak okullar. Ee, benim çalıştığım okul mesela en az Ekim'e kadar e, uzaktan eğitim verecek. Çocuklar için çok verimli olduğunu düşünmesem de maalesef baştan çok sıkı karantina uygulanmadığı için bu hale gelindi. Yapacak çok bir şey yok. Ee, o yüzden herkesin dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bazen hepimiz gevşiyoruz ama yine de tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Ee, hepimize sağlıklı, huzurlu e, bir eğitim yılı diliyorum. <laughs> Öğretmen olunca böyle oldu galiba. Ee, bu vesileyle de, e, video vesilesiyle de abone olmanızı ve e, videoyu paylaşmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim.